Herkese merhaba. Sevgili balık burçları, nasılsınız? Umarım, pardon, her şey iyidir hayatınızda. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni yaptığınız için çok teşekkür ediyorum herkese. Ve e, bugünkü açılımımız da ilişkilerde sizi neler bekliyor? Eksiniz ya da ne bileyim geçmiş ilişkiniz varsa ya da gelecekte flörtünüz varsa şu anda birlikte neler yaşayacaksınız? O enerjilere bakacağım. Arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın o yüzden. Ee, size video yetiştirmeye çalışıyorum. Bir de çok yoğun çalışıyorum. Aynı zamanda o yüzden destekleriniz benim için çok kıymetli, önemli. Evet. Bakalım. Evet sevgili balık burcu, şimdi bir şey var yani bir düşündüğünüz veya sizin sakladığınız birinden. Ee, ya birinden bir şey saklayan sizsiniz ya da birisi sizden bir şey saklıyor olabilir. Yani bu duyguları olabilir, hisleri olabilir ya da sizden gerçekten bir şey saklıyor. Ama bu şey değil, ee, yalan gibi bir şey değil. Daha çok böyle onunla ilgili bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani ilişkinizle, yani üçüncü kişilerle alakalı olan şeyler değil. Ama bu şu an hayatınızda var bu arada. Ee, bu aranızda bir dönüşümü sağlayacak olan bir eylem, durum olmuş bu arada. Olacak. Ve böyle bir dinlenme hali ya da böyle bir soğukluk demeyeceğim ama bir durulma hali olacak iletişimde. Ama bu korkutmasın sizi çünkü bu düşünmedir aslan adam. Yani bir karar vermek, ondan sonra eyleme geçmektir. Bir analiz yapmak, bir düşünmek, bir iç sesini dinlemek, içeride ne oluyor, ne bitiyor bunu dinlemektir. Ee, sonunda bu öğrendiğiniz şeyden ve bu mesafeden, yani soğukluk gibi gelecek size ama bu durumu bence iyi atlatabilirsiniz diye yönetebilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer iyi yönetebilirsiniz çok e, bağlı olacağınız bir ilişki biçimine dönüşecek, birbirinize bağlı olacağınız. Yani temelleri sağlam.
Ama tabii ki bu süreç size birazcık sıkıntı yaratacak. Çünkü siz daha duygusal olan taraf olduğunuz için geçmiş travmalarınız tetiklenebilir. Ee, iki şey arasında kalmış gibi hissedebilirsiniz. Düşünceleriniz sürekli çatışabilir, uykularınız kaçabilir, mutlu, huzursuz hissedebilirsiniz bu aralar kendinizi. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Kendinize odaklanmanızı öneririm. Kendi ışığınızı kaybetmemenizi ve birazcık akışta olmanızı öneririm. Çünkü eğer bunu gerçekleştirmezseniz biraz uykusuz geceler yaşayabilirsiniz bu öğreneceğiniz şey yüzünden. Ve bu onunla ilgili bir şey. Yani onun kimseye söyle, söyleyemediği bir şey gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Ama ondan sonra eğer sakin olabilirseniz, yani bu süreci çok sakin, kavga etmeden kendi içinize dönerek yaşarsanız ve bu sessizlik, aranızda olan sessizliği e, çok sağlam bir ilişkiye dönüşecek ve onun duygularından da kendi duygularınızdan da emin bir şekilde hareket edip bu öğrenilen şeyden sonra bağınız çok kuvvetlenecek. Yani bu kadersel bir şey. Bunu yaşamanız gerekiyormuş. İletişiminiz çok farklı bir evreye gelecek. Yani birbirinizle daha çok şeyler paylaşıp daha özel anlar biriktirip tamamlanma enerjisine gireceksiniz. Tabii ki bu süreçte sınır koymanız ve gözlemlemeniz çok önemli. Yani evet, o içe dönmüştür ama siz de aynı şekilde fazla çabalamamanızı öneririm. Siz de gözlemler bir şekilde ona kadar yaklaşıyorsa siz de o kadar ona yaklaşmanız gerekiyor. Sınırınızı çekmeniz gerekiyor. Ee, hoşunuza gitmeyen bir şey varsa bunu ifade etmeniz, açık olmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde bir sınır çizerseniz karşınızdaki insanın da sizi daha daha çok anlayabileceğini görüyorum ve e,